Ferman P E S Yama canlı yayındayız. Online maçlarda sahnedeyiz. Gol olunca coşar tüm ekran, canlı yayında başlar fırtınam. Açıldı yayın, chat dolup taşar. P E S bikini heyecanı coşar. Rakipler gelir sahada donar. Ferman yayında tarih yazar. Ferman P E S Yama canlı yayındayız. Online maçlarda sahnedeyiz. Gol olunca coşar tüm ekran, canlı yayında başlar fırtınam. Tribün misali chat bağırıyor. Her golden sonra ses çığırıyor. Canlı canlı maç heyecan veriyor. Ferman P E S Yama tarih yazıyor. Ferman P E S Yama canlı yayındayız. Online maçlarda sahnedeyiz. Gol olunca coşar tüm ekran, canlı yayında başlar fırtınam.
Koş oğlum Ensar.
Aleykümselam İrfan, hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abi ilk maç Yusuf Gülte ile Serhat Arslan'ın maçları olacak. İlerleyin. Bu arada arkadaşlar sesimiz nasıl geliyor? Chat'tekiler için.
Abi geri basman lazım. Şey.
İlerleyin.
Bir açtım. F ikiye basıyorum.
Şimdi oyun planına giriyorsunuz arkadaşlar. Her iki tarafta sadece e, oyuncu değişiklikleri beşer dakikalıktır. Sadece dizilişte oyuncu değişikliğini yapıyorsunuz. Onun dışındaki ayarlara kesinlikle karışmıyorsunuz. Yasaktır.
Burayı değiştirebiliyorduk değil mi abiciğim?
Değiştirebilirsin orayı.
Tamamdır.
Chat bu arada sesimiz nasıl geliyor?
Oğlum benim o adam daha.
Herkese de hayırlı akşamlar. Bu arada.
Nerede da? Hı? Nerede bu adam? Evet. Sesi değil mi? Asensio'nun da olması lazım. Asensio yok. Bizim sesi değil mi?
Buradaki öbürü daha iyi değil değil mi?
Şimdi stadyum değişikliğine geçin. Buradan e, Aston Villa'nın stadyumunu seçebilirsiniz. Ona yakın. Tercih sizin.
Ya. Tabii çok da önemli değil.
Aynen abi, stadyum çok önemli olmadığı için.
Oldu. Burada başlasın direkt.
Her
Evet.
Olur. Geri gel.
Hı hı.
Ve başlama vuruş de.
Formalar böyle iyi mi?
İyi abi, iyi, sıkıntı yok.
Böyle daha iyi değil mi?
İyi. Ya her şekilde oynarım ben. Sen nasıl yapacaksan öyle ayarlayalım.
Tamam.
Başarılar abicim.
Başarılar.
Şu an nasıl geliyor? Ozan. Her iki takıma da başarılar diliyorum.
Evet, Londra'dan canlı yayınımız başlıyor. Wembley Stadından herkese merhabalar diyoruz. Ben Hasan Mustan ve tabii ki değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner.
Herkese merhabalar.
Pası yan tarafa, yerden sert orta, attı şutu.
Ama.
Sancho.
Ha.
Attı şutu ve gol!
Hey.
Maçın henüz ilk dakikaları, çok erken bir gol oldu.
Şu an Aston Villa bir sıfır öne geçti.
Bu golü nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir gole imza attı.
Yusuf Türkiye ise sıfır.
Çok zor bir vuruş gerçekten de.
Vallahi benim bir kurşun murşun döktürmem lazım abi la. Uğursuzluk var benim üzerimde.
Mücadelenin ilk golü için çok beklememiz gerekmedi.
Ee, sen mümkün mertebece limon döktür.
Erken gelen golle skor bir sıfır.
Abi yapma be ya. Tikim olduğunu biliyorsun değil mi?
Lucas Digne.
Pası aldı.
Bu arada Serhat abi var ya çok hızlı oynuyor. Başım döndü ha. Bu- bu- Hayatımda böyle hızlı oynayan görmemiştim.
Etkili bir pas.
Sen orada Yusuf az önceki pozisyonun kıl payı kaçan pozisyon diyelim değil mi
Yusuf sen de
Lucas Digne.
Ozan? Biraz aşağı kaydırsa gol olabilirdi o pozisyon.
Ara pası. Pasın yolunu kesti ve
Ama maalesef
Evet.
aldı topu.
Yusuf'ta o yetenek tarzı olmadığı için şu
Tielemans.
Abi ben
Devam
an skor bir
yani
ediyor.
sıfır.
İleri oynadı.
Cash.
Pas istemişti, şimdi aldı. McGinn.
Lucas Digne.
Offside'a düştü.
değişmekten ya.
Bayrak havada.
Ne yapasın?
Çift vuruş kullanılacak.
Ekrana döndü.
Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce. Defans çok iyi kapandı ve gole izin vermiyorlar. Top ağlarda
Yusuf, sende kasma var mı?
gol!
Hayır, hiç yok.
Bu gol farkı ikiye yükseltti.
Acaba televizyona bağlıyım diye mi kasıyor bende?
Bu gol takım oyununun ve takım ruhunun kalitesini
Ee,
Şimdi
gösteren bir
görüntü
arkadaşlar hafif
gol.
aktarımından dolayı kasabilir abi.
kasma nedir?
Evet, skor iki sıfır.
Ee, internet hızınızla alakalı değişiklik gösterebilir. Serhat, senin şu an internet maps'in kaç maps?
Tam kalecinin üzerine vurdu ve file bekçisi
yetmiş beş.
yetmiş beş.
şutun gol olmasına izin vermedi.
Şu an
Lucas
H D M I
modeme yakınlık derecesi nasıl?
Digne.
Sancho.
yakınım yakınım. H D M I kablosuyla telefona bağlıyım. Ondan yapıyor olabilir mi acaba?
Jonas Hoffman.
Topun geçmesine izin vermiyor.
Bilmiyorum. Ee, ondan olacağını ama sadece şunu söylüyorum. Diğer haftaki maçlarda bilgisayarına Ethernet kablosunun bağlı olması lazım.
Topla ilerliyor.
O şekilde daha sağlıklı olur. Aynen.
Karşı atak şansı olabilir şimdi.
Evet. Wi-Fi'den maalesef bazen kopma yapabiliyor.
McGinn.
Lucas Digne.
Online yamamız, online
Adım gibi ya.
Bayrak kalkmadı, offside yok.
içerik tamamen internete bağlı oynanabildiği için
Vurdu, gol oldu, gol!
Yusuf Külte sıfır, Serhat Arslan iki.
Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var.
Dur.
Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz. Bu gol kalite kokuyor.
İki değil abi, üç la.
Bu gol takım ruhu kokuyor.
Bir dakika.
O sanki ben o skoru değişecek ya, ikide kalmayacak.
Skor üç sıfır. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Harika bir pas kaleye bakıyor. Kaleye!
Lan!
Kendi bile ne yapmak istediğini anlayamamış gibi bakıyor şu an.
Nasıl kaçırdım onu?
Hemen bir skorda değişiklik yapalım.
Çok kötü duruyor.
Şu an Aston Villa üç, e, Yusuf
Topla buluşan Richards.
Tielemans.
Külte sıfır.
Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar.
Abi onu yayın bitince videonun altına yazarsın be.
Yok, bilerek.
Lucas Digne.
<laughs>
Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Her maç yeniliyor ya.
Müthiş pas.
<laughs>
Tamam, kapadım. E, karşılaşmanın önemli anlarını, tartışmalı pozisyonlarını ve gollerini Türkçe spiker nokta com adresinde maçtan hemen sonra
Ay, konuşmaktan <laughs> gol atamıyor diyor.
Çok iyi.
izleyebilirsiniz değerli izleyiciler.
Bu takım beni çarptı vallahi.
Hmm, çarptı çarptı.
Abi ben her zaman PES on üçü Galatasaray'la oynarım.
İlk yarı bir saatlik süre geride kaldı.
Hop.
Ben de Galatasaray'la oynarım.
Vur.
Vur.
Ya offside şansıma tüküreyim.
Yardımcının bayrağı havada, offside.
Yusuf ya senin gözün nerede görüyor ya?
Abi vurdum offside işte, daha ne yapıyorsun? Gol girdi hatta. Neyse can sağlığı olsun be.
Pas kestiler.
Ya orada bak mesela pasta oynayabilsen orada belki skor değişebilir. Ama Yusuf Bey'in nerede paslı oynaması?
Sancho.
Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu.
Son bir
Dokunuş geldi kaleciden. Son anda bir tokat topa ve gole izin vermedi. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir.
Tielemans.
Yusuf Türkiye.
Sancho.
Evet. Buyur abiciğim.
Şu an galiba bir gol daha mı yiyecek dedik.
Baskı gelince geri oynadı.
Aman tanrım.
İsabetsiz pas rakipte kaldı.
İnsan çalıştırdığı elemanını destekler abiciğim ya.
Tielemans. Malin. Watkins.
Bir ara pası şu an hatalı bir ara pası attı.
Araya bir pas tehlike yaratır.
Ve maalesef top rakip ele geçti.
Topla ilerliyor.
Sancho.
Çok yaratıcı bir yetenek gerçekten de. İki gole iki şık asist yaptı. Müthiş bir öngörüsü var.
Lucas Vázquez.
Araya girdi ve kazandı topu.
Malin.
Atak devam ediyor. Şık paslar. Çok kolay kaybetti topu. Pas istemişti, şimdi aldı.
Nkunku is in action.
McGinn.
Sancho. Sancho.
Pası aldı. İlk yarıyı bitiren düdük geldi.
Ve ilk yarı üç sıfır skorla bitti.
İlk yarının skoru
Oyuncu değişikliği
Alakası yok.
üç sıfır. Maçın heyecanı ikinci
yapacak mısınız?
Hayır abi yapmayacağım henüz.
yarıda devam ediyor.
Ben de yapmayacağım.
O zaman ikinci yarıya başlayın.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Benim o ara pası huyumdan vazgeçmem lazım.
Evet, ancak faulle durdurabildi.
Orada bir faul var. O pozisyon sarı kart olması gerekiyor.
Ceza sahasını ortaladı.
Vermedi bir şey.
Hakem bile senden yana değil ya.
Kurkov. Vuruşu isabetli ama kaleci başarılı.
İşte elemanını desteklemesin diye kesin bir
Şut atarsanız sadece kalenizi çalıştırın.
Hakem şu an Yasin Kol oynuyor.
nokta.
Fanteziye gerek yok bence.
Kesti pası.
Aynen doğru diyor.
Attı şutu.
Of!
Vuruşu gol! Hırs ve mücadele meyvelerini veriyor.
Skor üç bir.
Bir kontra atak, ileri atılan hızlı bir top ve ardından bu gol zaten kaçınılmazdı.
Bu arada güzel bir goldü.
Savunma hazırlıksız yakalandı.
Maçın tekrarını YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz.
O da affetmedi. Fark gittikçe kapanıyor ama yine de beraberlik için iki gol daha atmaları lazım.
Maç sonunda.
Pas isabetsiz.
Watkins.
Ben o topu çıktı sandım. Çıkmamış ya lan.
Destek bekledi. Köşeye doğru etkili bir pas, orta gelebilir.
Aykut merhaba, hoş geldin. Bu maçtan sonra seninle oynayacağız. Hazır ol. Vel hazır.
McGinn.
Tielemans. Cash. Malin.
McGinn.
Sancho.
Lucas Digne.
Aynen. Herkesin neşesi, neşesi bol olsun.
Attı şutu. Biraz yukarıdan dışarıda.
Tielemans.
Ve Micah Richards.
Sancho. Tielemans.
Aradan bir pas düşüncesi. Vurabilir. Savunmanın arasına pas düşündü.
Lan adam.
Lan ben o topu nasıl çıkardım?
Dışında top, taç. Fakat kaybetti topu.
Adri Coxa.
Tamam.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Şu an dakika altmış üçüncü dakika.
Ama kaptılar topu.
Skor üç bir. Offside.
Var ve offside.
Lucas Digne.
Olsun ben yaparım.
Sancho.
Pas geçmedi. Topla buluşan Goku.
Ben seni diye bıraktım. İstersen ben vururum. Oğlum ben.
Orada bir sarı kart mı kırmızı mı desem?
Sarı kart olması lazım. Hakem de seni duydu hocam ve evet sarı kartı gösterdi.
Sarı kart.
Cash.
Kanada uzun bir top. Offside. En direkt serbest vuruş kullanılacak.
Lan bu hakemler de hep bana offside çalıyor be.
Tielemans. Mullen.
Etrafına bakıyor. Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside.
Mullen. Tielemans. Watkins.
Yok şans.
Dışarı gitti taç. Kuansa.
Lucas Vázquez.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. McGinn. Bu arada düdük faul için serbest vuruş kazandılar.
Oyuncu değişelim mi?
Değiştir abi değiştir, sıkıntı yok.
Pereira gelmiş. <clears throat>
Yok değiştirmeyeceğim hazır.
Yusuf cezalı olabilirsin. Diğer maç.
Abi
Senin bu kaçıncı sarı kartın?
ne? E abi bir bu gördü işte, başka yok. Bak ilk, ilk sarı kartım benim maçlardaki.
Hı?
Evet.
Ama benim ajandam öyle demiyor.
Aynı oyuncu mu görmüş?
Ona maç sonu bakacağım.
Sancho.
Unuttum.
Tamam bak da ben ilk sarı kartım diye hatırlıyorum hani.
McGinn. Barkley.
Dakika yetmiş dördüncü dakika.
Hakem serbest vuruşa hükmediyor pozisyon sonrasında. İkinci devrenin son bölümlerine girdik. on beş dakikalık bir süre kaldı. Çok kritik dakikalar. Barkley. McGinn. Gurkov topla ilerliyor.
Cash.
Şık paslar. McGinn. McGinn. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Pas için boşluk arıyor. Pas isabetsiz. Barkley. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Cash.
Araya bir pas tehlike yaratır. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. İleri oynadı.
Adri Konsa.
McGinn. Pası aldı.
Başla oğlum.
Güzel paslaşmalar izliyoruz. Yan hakemin bayrağı havada, offside'a düştü.
Bir şey oldu abi. Offside. Orta sahadan offside'e yakalanır mı ya?
Startlayın.
Tamam abiciğim.
Dakika seksen altıncı dakika. Skor üç bir.
Pas hatalı, istediği yere atamadı topu. Aşırtma bir pas defansın arkasına. Fakat kaybetti topu. Şut pozisyonu. Şutu gol!
Skor doksanıncı dakika dört
Oo, harbiden güzel gol attı ha.
Bu dursun.
bir.
Orada topu toparlayamadım.
Bu gol rakibin sağlıklarını da bitirdi.
Adım. Eline sağlık abi. Harbiden güzel gol attın ha.
Eyvallah, sağ olasın.
Savunmanın hatasını affetmedi. Üç gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat bir futbol sergilediklerini söyleyebiliriz.
Mullen.
Maç sonu kısa bir değerlendirme alacağız.
Tamamdır.
Ve son düdükle birlikte doksan
Bir şey oldu. Ha, maç.
Skor dört bir.
dakikalık futbol keyfi sona erdi. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Soner hocamıza teşekkür
Ellerine sağlık Yusuf.
Ne demek abi, senin de eline sağlık.
ederiz. Bir de unutmadan türkçe spiker nokta com adresinde bizlere destek olan müthiş bir topluluk varmış.
Eyvallah, sağ olasın.
İstatistiklere mi bakacaksın abiciğim? Ha.
Evet, hepsine çok ama çok teşekkür ediyoruz.
dört bir.
Herkese mutlu akşamlar.
Toplu oynama Aston Villa'nın iki kurtarış, bir kurtarış.
Bir daha üçlü savunma oynamayacağım. Tövbe ettim.
Şimdi kısaca maçlarla alakalı bir değerlendirme alayım.
Evet Yusuf, seni dinliyoruz.
Abi bize estağfurullah, sen konuksun, önce sen cevap vereceksin.
Ya iyiydi, eğlenceliydi. Sen çok ara pası kullandın biraz. O yüzden
Ben de al- al- alışkanlık abi o ya. Ben de alışkanlık o. Galatasaray'la oynadığım için orada sürekli ara pasları geçire geçire.
normalde ben de Galatasaray'la oynuyorum zaten ama yani çok da o şans yanında olması lazım ara pasıyla oynuyorsan.
Evet.
İşte bu burada en önemli nokta şansın ve e, takımları oynatmak önemli. Burada e, Yusuf'un hatası sürekli ara pası kullanıyor ama ara pasını kullanmak önemli değil. Orada top geldiğinde direkt oyuncuların üstüne gidiyor. Orada boş alanlara kaçsa o topu kaptırmaz.
Evet. Zaten ara pası atacağım diye top ayağındaki ayağında olan adamın topla çok ilgilenmiyor yani o adamla.
İşte
O ara topu kaptırıyor.
o arada top gidiyor. <laughs>
Ben bir de üçlü, oyna- üçlü oynadığım için kaybettim.
Yusuf bu arada şu ana kadar üçüncü haftada e, en az gol yediğin maç bu maç.
<laughs>
Bu istatistiği de paylaşmış olalım. <laughs>
Yani yine bir ilerleme var yani Yusuf'ta.
Evet.
Helal olsun be Yusuf.
Yok abi ben normalde normalde iyi oynarım da hep ben Galatasaray oynadığım için işte bu turnuva takımıyla ne kadar antrenman da yapsam Galatasaray'daki gibi verimli olamıyor.
Ya dediğin gibi aynısı benim için de geçerli. Ben de Galatasaray'da oynarım. Yani bu zamana kadar.